Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyoruz. Takıldı. Bir saniye resume. Ve bugün tabii ne oynuyoruz size söyleyeyim mi? Spider. Nasıl bir oyun bir bakalım. Hop girdim oyuna. Evet.
Spiderman.
Spiderman. <laughs> Spider adında bir oyun. Bir örümcek bizi kovalıyor. Birisi örümcek oluyor. Böyle seçim. Sonra örümcek bizi kovalıyor. Biz de örümceğe yakalanmadan buradan kaçmaya çalışıyoruz. Mor anahtarı buldum. Oyundaki en önemli anahtar ortada duruyormuş. Bir de oyunda süre vardı. Süre bitince kaybediyorduk. Ne oldu o süre? Açıl. Kapı.
10 dakika.
Yazmıyor ki şu an. 10 dakika var diyordu, evet. Şimdi. Ve zıplama tuşu yok.
Aa, ben de hep yükleniyor diyor.
O yüzden zıplayamıyoruz. Evet, çok karıştı zaten. Ana kapıyı açmışlar. Herkes kaçmış. Ben de kaçayım. Hadi kaçalım. Açık mı bu arada ses? Girdim. Kaçamıyorum. Kaçtım. Arkadaşlar daha videonun başında kaçtık. Kimse yoktu herhalde oyunda. Bu neydi be? Müzik. Oh yeah. Kaçtın şimdi. Down down. <laughs> Tamam, videonun başında kaçtım. Sen bu ne? Bir şey çıktı orada. Oyna. Şu anda bir maç devam ediyor. İzlemeyi veya mı?
Dur, beni bekleyin.
Feza sen şu an ne oluyor? Sen şu an senin ekranında takıldım. Bu ne? Adamlar bir şeyin evin içinde sanki. Oyna. Oynasana oyna.
Oyna oyna.
Oynayamıyorum. Sen oynuyordun mu?
Oynayamıyorum ki ben. Tek bir adam kalmış.
Allah Allah.
Ben de oynaya bas.
Evet arkadaşlar. Geldim. Oynaya basıyoruz ve evet.
Ha, beni de ısınmayı unutma beni de.
Fettah da geldi gördüğünüz gibi. Şu an görüntülerim gözükmüyor. Şu an
Faruk, ben robot olacağım diğer videoda.
Oo.
Ben diğer videoda.
Fettah şu an şu Fettah 45 676 Fettah Fafe Fafe benim şu diğer üçü de yabancı. Fettah sen olacaksın örümcek. Örümcek sana gelecek.
Ama Faruk, benim boynum atletim yeşil.
Evet neyse. Yükleniyor diyor.
Beyaz da yeşil.
Yüklensin o zaman. Heh.
Tamam.
Bakın.
Birimize gelecek.
Ve o kişi örümcek olacak.
Bana gel. Bana gel.
Örümcek kime gelirse o şey oluyor. Örümcek adam oluyor.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Örümcek.
İşte bu bana geldi.
Of, tek seferde. <laughs>
O don don don
Genelde örümceği seçmemiz çok uzun sürüyor. Bir ona gidiyor, bir buna gidiyor. Atlamak için oy ver. Sıkıcı. Bu bizim hikayemiz.
Dur biz izletelim mi?
Aynen öyle.
İzletelim mi?
Hikaye dediğimiz o en son oylama konuşmadan sonra gelen örümcek birini ısırınca o kişi örümcek adam oluyor.
Bak aslında ben örümceğim ama benim örümcek olup bunu öldürmem gerek ama beni ısıran küçük bir örümcek vardı ya.
Ve örümcek adam. Evet. Evet. Tamam, evet, tamam.
O öldürüyor bu Poppy'yi.
Evet, tamam, neyse. İşte boş ver. Hatta İnşallah kimse basmaz en olsun dördüncü kişide.
Poppy'yi o öldürüyor Poppy'yi.
Çünkü hikaye izlesinler bak. Baban şimdi bana biraz daha smorlar ver. Açlıktan ölüyorum diyorum. Amca neydi? Neydi o? Bu yüzünden Pepe.
Pepe!
<laughs> Pepe'nin dedesi diyecek hatta. Pepe bunun ses neydi Pepe? Büyük ihtimalle hiçbir şey. Ama ben bir gidip bakayım.
Aa, benim kollarım kesilmiş.
Benim de kollarım.
Run!
Ah, birisi var orada sanki.
Arkadan birisi gitti.
Aynen. Aynen. Vurun koş diyor. Allah gitti bizim dede. Dede Turan. Ve biz bir yere gidiyoruz. Tahmin edin neresi? Evet.
Bir eve gitti.
Bakın burada diyoruz ki bir kabin. Kabine girebiliriz. Ama kabine gire. Yine adamlar atladı.
Ben örümceğim.
Sen örümcek misin Fetah? Beni yeme. Beni yeme.
Yiyeceğim hepinize.
Hayır yeme beni.
Çok lezzetlisin ve çok lezzetlisin.
Sen benim kardeşimsin. Ne?
Çok lezzetlisin ve çok lezzetlisin.
Teşekkürler. <laughs> Aslında bunu iltifat olarak kabul etmeliyim. İnşallah
Sanırım dışarıda bir şey gördüm de.
demeyecek. Açılmıyor mu kapı?
Yiyecek. Bence bir saniye sonra gelecek.
Sanırım dışarıda bir şey gördüm. O neydi?
Dönün bir göstersene Faruk beni.
Aynen öyle pis korkunç bir şeysin ki Fetah bekle. Oğlum Fetah.
Faruk!
O ne?
Seni yiyeceğim!
Fetah. Hayır yemeyeceksin. <laughs> Ben abinim. Ben midene otururum, çok sertim. Yeme beni.
Oturmazsın.
Oturursun.
Lezzetsin.
Otururum. <laughs> Ben işletmeyin sahibiyim.
Sen beş para etmezsin. Ben seni yemeyeceğim.
Yemedi vallahi. Tamam. Birisi merdiveni buldu mu? Merdiven çok önemli burada. Aa bulmuş. Hı? Yok bulamamışlar ya.
Yedim birisini.
Ehe. Allah Fetah birisini yiyor. Ben buraya çıktım. Ben buraya niye çıktım? Ben buraya niye çıktım? Burada bir şey olması gerek. Hadi ben aşağı ineyim.
Size bir şey diyeceğim. RPG'yi patlattığın zaman canı gidiyor yanındaysan. Canın gidiyor.
Öyle bir şey yok.
Ama adam oldu.
Evet.
Birisini yiyorsun demiştim ya. Spiderman.
Aa, bir şey buldum.
Nasıl?
Siper buldum. Siper. Yani torna bilmem ne.
As ben seni az kalsın yiyecektim.
Aa oraya ooo crowbar'ı lazım.
Bir adamı sıkıştırdım, bir adamı yedim. Bir adamı sıkıştırdım.
Fetah bütün dostlarımı yiyor.
Bakın birisi düştü diyecek bak.
Herkes gidiyor. Hadi beni yeme. Allah, o benim. Yeme beni.
Lan.
Hadi hayır yeme.
Tamam.
Ay.
Hapur hapur. Lezzetli ama.
Fettah puru puru gibi görseniz. Ben istemiyorum. Ben görevleri yapmak istiyorum. Ben zaten görev yapamıyorum ki. Şu an bir eşya buldum. Başka da bir şey yapamadım. Vallahi seslere bak.
Adam ne yani?
Seslere bak. Burada gördüğünüz gibi bir şey mezar var.
Başaramayacaksınız.
Başaramayacağız mı? Emin misin? Başaram.
Vicdansızlar burada.
Allah. Evet, tam bunun için lazımmış. Burada bir şu var. Tamam. Bunu aldım. Onu bıraktım.
Gelmeyin yoksa yerim. Ağlarıma as.
Feta. Ben yukarı çıkıyorum. Sen bir şey deme. Tamam.
Altınızdan bile geçirmeyin ağlarıma takılmayı.
Feta. Oy, yeme beni.
Yiyeceğim.
Beni yemeni istemiyorum. Hani biz kardeştik. Hayır. Yeme beni. Feta yeme.
Tamam.
Video çekiyorum ben.
Tamam. Şimdi yiyeceğim ama.
Hayır, yemeyeceğim. Feta çok yavaş koşuyorum zaten.
Çok yavaş.
Beni yeme. En son ye beni. Bak şurada adamlar var. Nasıl içi? İçeri nasıl geçeceğim?
Lezzetli ama. Polisin içinde bir şey var.
Oy. Ödüm kopuyor Fettah. Şimdi ben ye onu. Aferin. Başka birisi daha var.
Sıra sende.
Ne? Fettah başka.
Çekil önümden.
Tamam sen geç. İstediğin yere geçebilirsin.
Hadi gideceğim yerlere niye gidiyorsun?
Tamam. Ben şuraya gidiyorum. Birisi yok zaten burada.
Birisi hayat dedi.
Hayat güzeldir. Yaşamak da güzeldir. Fettah beni yemezse mutluyum ben.
Hayır. Çok yavaşsın kardeşim.
Tamam geçeceğim. Hayır.
Yiyeceğim bak.
Fettah, Fettah. Tamam. Uy. Tehdit ediyorum. Tamam geçtim. Geçtim. Tamam.
O zaman kim?
Ne?
Bunu cüret eder.
Ben değilim. Vallahi. Crowbar'la orayı ben. Fettah çekilir misin? Ben. Ay. Ay. Tamam. Örümcek ve oradan dışarı mı çıkacaksın?
Sakın buraya gidip ağıma takılma.
Öf, ama ben nasıl geçeyim oraya? Ben oraya gitmek istiyorum.
Ama eğer ağlarıma tam takıl, boşuna gitti.
Teşekkürler. Evet. Örümceğin böyle ağ güçleri var. Ağlarla böyle bizi durdurabiliyor.
Spiderman'im ben. Spiderman. Spiderman, Spiderman. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Spiderman. Oh, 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 pili koyacaktı az kalsın biri. Onu yedim.
Aferin.
He, ama orayı açamayacaksınız.
Yukarı çıktım.
Yiyeceğim seni.
Hayır, yemeyeceksin beni.
Çünkü tek sen ve ben kaldım.
Hayır Fettah, başkası var. Üst katta başkası var. Bana güven. Güven. Bana güven. Gördüm çünkü.
Sandalyede oturuyor mu? Beni daha yiyorum.
Ama bir sağ var.
Faruk sen ve ben kaldık şimdi.
Fettah eminim üst katta birisi kapının arkasında saklandı.
Ben sana pek güvenmiyorum.
Tam bari bana 10 saniye güven. Baksana dedim sana ya az önce.
Tamam.
Tamam peki.
1, 2.
Hayır 10 saniye tamam, yeme yeme. Bekle. Bir şey deneyeceğim. Bak zaten şurayı açamam. Şu yıkandıyı açamam. Ama yeme beni, tamam mı? Bak yeme. Bak bir şey yapmayacağım. Şimdi zaten bak diğer tarafı açamam. 3 dakika kalmış. Bir bari şu kapıyı açmak istiyorum.
Ne?
Tek istediğim o.
Dın dın dın.
Hayır benim elimde zaten pil yok. Pille takamazlar.
Al.
Tamam.
Tamam koy.
Sadece koymak istiyorum. Koyulmuyor.
Ama en son koyacağım.
He, onu en son mu koyuyorum?
Yani pes ettim.
Ne?
Ben seni yiyeceğim.
Beni yemeyeceksin. Ben çünkü kardeşinim. Kardeşler yenilmez. Bak dedim sana bir adam daha vardı. Dedim. Dinlemedin. Sen onunla uğraş. Sese bak. O ne be? Benim korku müziği eklemişler. Korkunç mu? Fettah korkunç mu? Hiç. Dalga geçiyor.
Ben bir zombi kostüme gireyim.
<laughs> Çok komik olsun ya. <laughs> Zombi demiş böyle. Benim adım zombi tamam. Zombi tontiş zombi benim adım. Tontiko. Bana tontiş zombi derler. Tontiko der.
Oğlum çok kötü oynuyorsunuz vallahi.
<laughs> Dercesine. Aynen. 2 dakika kaldı. Pil mil yok. Bir şey yok zaten. Vallahi. Efsane.
Ağız ziyafeti çekiyorum ben burada.
Roblox Fettah. Birisi daha var Fettah.
Tamam ben ikinizi de yiyeceğim. Eğer
Oo Fettah. Bir spreyi almış. Yani o kişi hala var. Çünkü sen spreyi sıkardı o kişi.
Ya da kapının önünde ben varım. Kapıyı aç. Ha gittin tamam. Ay. Evet ha orada ben varım. Peki. O benim. Ben çıkmama izin ver. Zaten bir dakika kaldı. Pili bulsam bile yapamam. Bari dolaşayım. İzin ver. Süre dolarak ölmesin. Orada adam hala var. Adamın elinde bir şey var. Boş ver. Sıkıcı. Oy. Beni yemeyeceksin değil mi? O adamın elinde crowbar var.
Ha, ben seni yemek istiyorum.
Hayır yeme. Beni en son ye. O adamı ye önce. Ve zaten süre dolacak. Benim elimde hiçbir yani işe yaramıyor.
Ben kazanacağım.
Evet sen kazanacaksın. Ama bari beni rahat bırak. Bir dakika kalmış. Ben ne yapabilirim? Süre dolunca otomatik zaten örümcek kazandığı için. Benim daha bir pile bile.
Chicken down.
Ana. Adamlar biliyormuş. Bu şey çalışmıyor zaten. Aç. Aç. Kimde pil var?
Ben bir kişi, son kalan kişiyi yerim.
Şu an beni yeme. Zaten 40 saniyem kaldı Fetah.
Yok, yiyeceğim hepinizi.
Hadi ben geçsem, abiye iyilik yapsam, sadece ben kurtulsam. Oy tamam bari yeme yeme yeme. Öyle ölmek istemiyorum.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Ne?
Ne?
Pisliksin sen. Pisliksin. Abi yenir mi ya? <laughs> Abi yenir mi ya?
Ne?
Eşek. Eşek şey. Abi yenir mi?
<laughs> Çok lezzetli.
Eşeksin sen.
<laughs>
Bir adam daha var Fetah. Sana demiştim. Dedim adam pille geliyor. Ben sana demedim mi?
Ama anahtar.
Önce niye beni yiyorsun?
Ama şu an anahtar benim midemde.
Yo mor anahtar bende değil. Ben onu bıraktım çoktan. Sen bilmiyorsun. Nasıl yiyor örümcek o kadar uzaktan? Fethacığım ben mor anahtarı bıraktım. Mor anahtarı yiyemezsin ben varken.
Oyna.
Ama hadi bu sefer ben olayım seni önce ben.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Kesin kesin. Sen...
Herkes yaşlanıp öldü. Herkes de midemde güvende.
Saçmalama.
Herkes midemin güvende. Midemin içinde güvende.
Oğlum herkes yaşlanınca öldüyse sen nasıl hayattasın?
Aynen, örümcekler yaşlanmaz, geride kalır.
Sen mi? Örümcekler yaşlanmaz gerizekalı. <laughs> O zaman şu andaki örümcek baskını ne oldu? Neyse neyse. Bak bana gelecek.
10.000 like bekliyoruz.
Ay Allah'ım yarabbim. Sen manyaksın. <laughs> Benim o kadar abonem yok. Bak şimdi bana gelecek, seni yiyeceğim.
Bana geldi. <laughs>
Nerede bu örümcek? Çık örümcek. Gel örümcek beni.
Bana bak, bana gelmedi. Ben almayacağım.
Örümcek beni seçecek. Hadi.
Beni seçmez.
Onu niye onu seçtin?
Chicken down, chicken down, chicken Pa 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 diyor bizimki.
Check it out, check it out, check it out, Herkes atla, biliyorsunuz bunu.
Atla atla.
Her zaman gösteriliyor arkadaş. Her zaman oyu göndermesi lazım 5 kişinin de ve Fetah'la ben göndermişiz. 5 tek.
3 kişi.
Hadi ben buraları kesiyorum abi.
Oldu.
Bir kabin diyordu. Taksim'in kabini. Neyse hepimiz.
Ben yerdeyim benim.
Ya o Fetah bug olmuş arkadaş. Üf, çok yavaş koşuyor bu. Hızlı koşma falan yok mu shift? Arkadaşım ben vallahi şu an
Ana bir şey gördüm.
arkadaş örümceği görsem oyun biter.
Örümcek zombi mi bari?
Olsa güzel olur, tatlı. <laughs> Bak buraya C4 ile burası patlatılıyor. Şu yeşil anahtarla burası mor.
C4.
Aha zombi. Tamam hadi çık. Diye. Çok yavaşım. Ya tamam ben çıkıyorum abi bu oyuna.
Tamam.
Sıkıldım.
Bitirelim mi videoyu?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Spider diye yazınca oyun çıkıyor söylediğimiz, oynamak isteyenler varsa. Bu videodan bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.